Bu binamızın tuğla imalatı. Bu binamızın kara sıva imalatı. Ee, gördüğünüz gibi kapı ve pencere imalatlarımız, pencere ve kapı imalatlarımız devam ediyor. Bu arkadaşlar binamızın mantolama imalatı. Bu binamız e, mantolama bittikten sonraki üzerine gelen aşamalar. Bu aşamalardan sonra bu binamız boyanacak. Bu binamız mantolaması bitmiş, üzerine gelen aşamalar bittikten sonraki artık boyaması, e, desenlerinin verilmesi. Evet arkadaşlar, bir örnek daire videoları çektik. Ee, şu hatırlatmayı yapalım. Dışarıdan içeriye daireleri gezmek için kesinlikle içeriye, örnek daireleri gezdirmek için e, içeriye gezdirmiyoruz. Dairelerimizi gezdirmiyoruz. E, lütfen talepte bulunmayın. E, biz dışarıdan geldik, şu şehir dışından geldik. E, örnek daireyi gezebilir miyiz? Örnek daireleri gezdirmiyoruz. Örnek daireler hazır olduğunda bilgilendirilip izinler alınıp bu şekilde gezdirilebilir. Şantiyede çalışma olduğu için, tehlike arz ettiği için şantiyemizde örnek daireleri gezdirmiyoruz. Mesai saati dışında da gezdirmiyoruz. Verilen e, izin verilirse, izinler alınır verilirse belirli bir saat belirlenip bu şekilde dairelerimizi gezdiriyoruz. Bu yüzden talepte bulunmayın. Örnek daire videosu çektim, merak ettiğiniz için çektim. Bu yüzden gelip sormayın. Şu bloğumuzun dış cephesi de bu olacak. Ee, diğer bloklarımızın renklerinde belki değişiklik olabilir ama e, bazı bloklarımızın rengi bu şekil. Cephesi bu şekil olacak. E, şu yapılmamış, boyanmamış yere de cephe taşı geleceği için cephe taşı da seçildikten sonra bu binamızın dış cephesini bitirmiş olacağız. iki artı bir şap imalatı. Ustalarımız döktüler. Burası mutfak. Salon.
Koridor, koridorun sol tarafında tuvalet. Hemen yan tarafında banyo. Hemen karşısında çocuk odası. Görüyorsunuz çapımız yeni döküldü. Çalışmalarımız devam ediyor. Yatak odası. Ebeveyn banyosu. Evet arkadaşlar, çelik kapı. Kaliteli bir çelik kapı. Bunun e, çelik kapının e, içini açtık, testlerini yaptırdık. E, bu e, çelik kapının içini açtığımın videosunu da yakın zamanda yükleyeceğim. İçinde neler var sizlere göstereceğim. Çelik kapıyı açıyoruz. Çelik kapıyı açtıktan sonra hemen girişimizin sol tarafında mutfak var. iki artı bir için konuşuyorum. Mutfak dolabı. Hemen girdikten sonra hemen tam karşısında salon var. Salonun da parkeleri yeni bitti. Evet. Penceresi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu da örnek dairemiz. Ondan sonra hemen sağ tarafıma gittiğim zaman hemen sağ tarafında tuvalet kalıyor. Koridordan biraz daha gittiğim zaman hemen sağda banyo kalıyor.
Hemen banyonun karşısında çocuk odası ve son odada ebeveyn yatak odası. Parkelerimiz yeni döşendi. Ebeveynimizin de hemen bir banyosu mevcut. Ebeveyn banyosu. bir artı bir bloğumuzun şap imalatı. Hemen sol tarafımızda salon ve mutfak bir olacak. bir artı birin toplam brüt metrekaresi elli altı elli yedi metrekare. Hemen yan tarafına geçtiğimizde yatak odası. Hemen yan tarafında da tuvalet ve banyosu mevcut. Evet, bir artı bir dairemiz bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bir artı bir dairenin videosunu çekiyorum. Daha hazırlanmamış. Evet arkadaşlar, kapıyı açtık, girdik. Hemen böyle sol tarafımızda burası mutfak olacak. Burası da salon gibi düşünelim. Buradan çıktıktan sonra hemen karşımızda yatak odası diyebilirim. Hemen girişimizin sağ tarafında ise banyo ve tuvalet var. Burayı da şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, yani binamıza girince hemen sağ tarafımızda banyo, tuvalet, sol tarafımızda mutfak ve salon. Daha dediğim gibi işlemleri bitmedi, devam ediyor. O yüzden bir artı biri de merak eden arkadaşlarımızın çekiyorum. bir artı birin e, metrekaresi e, toplam brüt alanı elli altı elli yedi metrekare. Bunu da merak edenler için söylüyorum. Evet arkadaşlar, kesinlikle ve kesinlikle örnek daire veya diğer bloklarımızı kesinlikle gezdirmiyoruz. Daha gezilme zamanı bitmediği için açılmadı. O yüzden videolarımızın altına yorum yaparken şantiyedeki örnek daireyi gezebilir miyiz gibi sorular sormayın. Gezdirmiyoruz. üç artı bir dairemizin şap imalatı. Burası mutfak. Hemen yan tarafında çocuk odası. Hemen tam karşısında salon. Tuvalet. Banyo. Hemen karşısında çocuk odası. iki artı bir bloğumuzun yatak odası. Ebeveyn banyosu.
Bu dairemiz üç artı bir. Evet arkadaşlar, üç artı bir merak ettiğiniz için bir de üç artı bir dairenin videosunu çekiyorum. Hemen girdik. Girdikten sonra hemen sağ tarafımızda mutfağımız mevcut. Girdikten sonra hemen sağ tarafımızda oda. Hemen karşısında salon. Evet arkadaşlar, hemen dışarıdan girişimizin sol tarafımıza döndüğümüz zaman hemen sol tarafında tuvalet, hemen yanında banyo. Dediğim gibi aşamaları daha bitmedi. Ee, hemen sağ tarafında çocuk odası. Hemen diğer tarafında yatak odası. Yatak odasında ebeveyn banyosu. Çalışmalarımız devam ediyor. Evet, çalışmalarımız devam ediyor. Böyle. Daha aşamaları bitmediği için ustalarımız hala çalışıyor. üç artı birin metrekaresi yüz on sekiz, toplam brüt metrekare yüz on sekiz yüz on dokuz. Evet arkadaşlar, üç artı bir videomuz da bu şekilde. Merak edilenler için tekrar söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle dairelerimizi gezdirmiyoruz. Dışarıdan gelip e, ben e, daireleri gezmek istiyorum dediğinizde olumsuz yanıt alırsınız. Bekçilerimiz kesinlikle içeri almıyor. Anlayışınız için teşekkür ederim. Evet, ustalarımız çalışmaya devam ediyor. Korkuluk imalatları, merdiven korkuluk imalatları. Aynı zamanda gördüğünüz gibi merdivenlerimiz de yapılıyor. Duvarlarımız da boyanacak. Fakat e, korkuluk imalatımız da başladı. E, evet, korkuluk imalatımız da bu şekilde. Çalışmalarımız devam ediyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.